Merhaba Tamindir takipçileri. Bu videomuzda Honor'un ülkemizde yeni satışa sunmuş olduğu aktif gürültü engelleme özelliğine sahip ve teknik özellikleriyle kullanıcıların ilgisini çekeceğini düşündüğüm yeni kulaklıkları, aynı zamanda da tabii ki kablosuz kulaklıkları Magic Earbuds'larını yakından inceliyoruz. Sevgili dostlar, aranızda bu soruyu soracak olanların olduğunu bildiğim için hemen videonun başında sorunuza cevap vermek isterim. Elimde tutmuş olduğum bu kulaklıklar Huawei tarafından ülkemizde satışa sunulan FreeBuds 3i'lerle ciddi anlamda benzerlik gösteren, hatta neredeyse aynı diyebileceğim bir ürün ve bu sorunun da cevabını videonun başında vermiş olayım sizlere. Fakat burada bazı farklılıklar var. Hemen o farklılıkları, yakalayabildiğim farklılıklardan bir tanesini sizlere aktarmak istiyorum. Honor ülkemizde Magic Earbuds'ların iki farklı rengini satışa sundu. Bunlardan bir tanesi elimde tutmuş olduğum beyaz modeli, bir diğeri ise gökyüzü mavisi diyebileceğim oldukça böyle fantastik bir mavi rengine sahip, fantastiği de hani böyle çok kullanmam, nereden <laughs> geldiyse aklıma, bir rengine sahip olan mavi rengi sevgili dostlar. Ve Magic Earbuds'lar tasarımıyla ve teknik özellikleriyle dediğim gibi FreeBuds 3i'lerle oldukça benzer bir kulaklık. Kutuyu Type-C ile şarj edebiliyorsunuz bu kulaklıkların kutusunu. Aynı zamanda kutunun içerisinde 410 mAh'lik bir batarya bizleri karşılıyor ve ne yazık ki kutular herhangi bir şekilde kablosuz şarj desteğini bizlerle buluşturmuyor. Yani bu kulaklıkları şarj etmek istediğinizde sadece bir Type-C'ye ihtiyacınız var ve kullandığınız telefonunuzun da adaptörüyle rahatlıkla bu kulaklıkları şarj etmeniz mümkün oluyor. Şarj kutusunun kapağını açıp Magic Earbuds'ları gördüğünüz andan itibaren tasarımdaki kalite ve işçiliğin ciddi anlamda üst seviyede tutulduğunu sizler de benim gibi düşüneceksiniz sevgili arkadaşlar. Çünkü Honor da burada aynı Huawei gibi oldukça iyi bir şekilde üretim yapıp bizlerle kaliteli bir ürün bulaştırmak için elinden geleni yapmış diyebilirim sizlere. Kulaklıkların iç kısmında yer alan bazı sensörler var ki bu sensörler sayesinde kulaklıklar kulağınızdan çıktığı zaman müzik duruyor. Kulaklıkları kulağınıza taktığınız zaman müzik devam ediyor ve çift kulaklığı taktığınızda da otomatik olarak sizler için aktif gürültü engelleme özelliğini de devreye sokabiliyor Magic Earbuds'lar. Bu da güzel bir detay tabii ki ve isterseniz tabii manuel olarak da aktif gürültü engellemeyi iki kulaklık takılıyken bile kapatmanız mümkün oluyor. Onu da sizlere aktarmak istiyorum. Ve tabii devam edelim. İsterseniz siz bu kulaklıkları Eşleştirmek istediğinizde hani kafanızdaki en önemli soru işaretlerinden bir tanesi budur ya. Kulaklıkların kapağını açtığınız an itibariyle en hızlı şekilde Huawei ya da Honor bir telefona sahipseniz en hızlı şekilde eşleşme tamamlanıyor. Hatta tek tıkla bunu yapmanız mümkün oluyor diyebilirim sizlere. Bu da güzel bir detay. Ve aktif gürültü engelleyiciye birazcık değinmek istiyorum. Herhangi bir gürültüyü bu kulaklıklar sayesinde 32 desibele kadar düşürebiliyorsunuz. 32 desibele kadar düşürmesi demek şu demek oluyor arkadaşlar. Ben bu kulaklıkları deneyimlerken biraz dışarıdaydım ve oldukça da gürültülü bir yerdeydim. Denizin dalgaları vardı. Çok ciddi bir dalga sesi vardı olduğum yerde. Ancak taktığım an ne dalga sesi kaldı ne de kendimin sahilde olduğunu hatırladım diyebilirim sizlere. Tamamen bütün gürültüyü kesmeyi başarıyor. Tabi burada kulaklığın tasarımında kullanılan silikon başlı uçların da oldukça önemli olduğunu ve olumlu bir şekilde sonuca etki sunduğunu da atlamamak lazım. Devam etmek istiyorum arkadaşlar. Bağlantı konusunda çok az bir gecikme ya da herhangi bir bağlantı sorunu var mı diye sorarsanız ben bunlara rastlamadım. Oldukça kaliteli bir bağlantı var bu kulaklıklarda. Aynı zamanda da herhangi bir gecikme problemiyle karşılaşmadım. Bunu da sizlere aktarayım ve aktif gürültü engelleyiciden ciddi anlamda etkilendiğimi de, müziğin kalitesinin bambaşka bir seviyeye taşındığını da sizlere gönül rahatlığıyla aktarabilirim. Huawei'nin kulaklıklarında olduğu gibi Honor'un da bu kulaklığında arkadaşlar isterseniz Huawei'nin kendi uygulaması olan bir AiLife isimli uygulama vardı, sizlere daha öncesinde aktardım. Oraya giderek bu kulaklığı da özelleştirmeniz mümkün oluyor. Bazı özelliklerini hemen oradan hızlıca özelleştirebiliyorsunuz. Kulaklığın üstüne çift tıklama, iki tıklama gibi özellikleri rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Ve bu tarz kulaklıklarda aslında en çok sorulan sorulardan bir tanesi olan telefonla konuşma performansı var tabii ki. Honor Magic Earbuds'larda da 3 adet mikrofon kullanılmış arkadaşlar. Mikrofonların her birinin bir görevi var. Bir tanesi sesleri temizliyor, bir tanesi gürültüyü engelliyor ve bir tanesi de tabii ki sesimizin karşı tarafa daha net gitmesi için görev yapıyor. Ve bu sayede ben telefon konuşmaları sırasında yaptığım testlerde herhangi bir problemle karşılaşmadım. Ama şunu da atlamamak lazım tabii ki. Yani normal bir telefonla konuşuyormuşçasına bir performansı bu tarz kulaklıklardan beklememek lazım. Ancak oldukça iyi bir performansa sahip olduğunu da sizlere söyleyebilirim. Ve müzik kalitesine baktığımızda aynı FreeBuds 3i'lerde olduğu gibi Magic Earbuds'larda da 10 mm'lik bir sürücünün kullanıldığını görüyoruz. Bu 10 mm'lik sürücülerin isminin de otantik dinamik sürücü olduğunu atlamadan sizlere aktarayım. Herhalde videonun başındaki o fantastik mavi de buradan çıktı yani. Normalde dediğim gibi hiç öyle fantastik falan kullandığım bir kelime değildir. Ama aklıma geliverdi yani videonun başında sizlere de aktarmış bulundum. Otantik dinamik sürücü de herhalde fantastik kadar enteresan bir deyim olmuş diyebilirim. Tabii FreeBuds 3i'lerde de benzer sürücüler kullanılmıştı. Orada bu kadar hani ilgimi çekmemişti bu durum.
Ama şu an o fantastik maviden sonra etkisinde kaldığımı da sizlere aktarmak istiyorum. Ve tabii ki burada sizlere bir uyarım var sevgili dostlar. Kulaklıkların kutusundan çıkan süngerler var, başlıklar var. Adını siz ne demek istiyorsanız onlardan var ve bunları en iyi şekilde seçip kulağınıza en güzel şekilde oturan modeli ve boyutu kullanırsanız bu kulaklıklardan tam performans alırsınız. Ama eğer kulağınıza küçük ya da büyük bir başlık kullanırsanız ne yazık ki kulaklıklardan alacağınız verimi düşürmüş oluyorsunuz. Bunu da sizlere aktarmak istiyorum. Ve tabii kulaklığın üzerinde yer alan sensörler var. Bu sensörler sayesinde müzikleri atlamanız, müzikleri durdurmanız ya da aktif gürültü engelleyiciyi açmanız ya da kapatmanız mümkün oluyor ve size söylediğim AiLife isimli uygulamadan bu dokunma hareketlerinde bir miktar özelleştirmeniz yine mümkün. Şarj konusuna değinmek lazım tabii. Şarj konusunda Honor Magic Earbuds'lar gayet güzel bir deneyimi bizlerle buluşturuyor arkadaşlar. Günde ortalama 3 saatlik bir kullanım yaptığınızda toplamda şarj kutusuyla beraber bir hafta boyunca Honor Magic Earbuds'ları kullanabildim ben şahsen kendi adıma. Burada şunu söylemek istiyorum sizlere. 3 saatlik bir kullanımdan bahsediyorum. Kulaklıkları kutusundan çıkartıp kulağıma taktığımda 2,5 ila 3 saat kadar aralıksız müzik çaldığını sizlere söyleyebilirim ve aktif gürültü engelleyici açıkken bunu yapmayı başarıyor. Tabii tekrardan söylüyorum, kulaklığın kılıfında yer alan 420 miliamperlik o pil sayesinde sizlere daha uzun bir pil ömrü sunuyor. Yani yaklaşık bir hafta kadar kulaklık ve kulaklıkların kutusunu şarj etmeden kullanabiliyorsunuz. Bu arada 420 miliamper dedim, 410 miliamperdi, onu da düzeltmek istiyorum. Ve fiyatına baktığımızda enteresan bir durum bu. Çünkü daha öncesinde Huawei ve Honor'un aynı neredeyse olan giyilebilir ürünleri getirip ülkemizde Honor'un daha uygun fiyata sattığını görmüştük. Ancak bu sefer işler öyle olmadı sevgili dostlar. Bu sefer Honor Magic Earbuds'lar ülkemizde Huawei'in FreeBuds 3i'leriyle aynı fiyattan satışa çıkmış durumda. Yani bu ürünlerde aynı FreeBuds 3i'lerde olduğu gibi 799 TL'lik bir fiyat etiketiyle satışa çıkmış durumda. Şimdi satın alırken neye dikkat etmeliyiz sorusunu da cevaplandırmak istiyorum sizler için. Özellikle kulak içi kulaklıklar sevmeyen arkadaşlarım varsa aranızda sizleri tabii ki tatmin edecek bir ürün değil. Ancak ben kulak içi kulaklıktan vazgeçemiyorum. Aynı zamanda aktif gürültü engelleyicim de olsun ve kaliteli de bir ürüne sahip olayım diyorsanız işte aradığınız ürün elimde duruyor arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla satın alıp kullanabilirsiniz. Tasarım anlamında uzun süreli kulakta kullanımda bir ağrı, sızı yaratmadığını, bir problem yaratmadığını, yaşatmadığını sizlere aktarabilirim. Ben kendi adıma kulak içi kulaklıkları sevdiğim için hem bu modelden hem de FreeBuds 3i modelinden oldukça memnun kaldım. Benim gibi bu tarz kulaklıkları seven, özellikle yüksek bas müzikleri dinlemeyi seven ya da dinlediği müzikteki basları hissetmek isteyen, hissetmeyi seven kullanıcıların, dinleyicilerin çokça memnun kalarak kullanacağını düşünüyorum FreeBuds 3i'leri ve Honor Magic Earbuds'ları. Tabi böyle ikisini de birbiriyle karşılaştırmış gibi oldum ama en azından sizler için çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Aranızda bununla alakalı soruları olanlar olabilir çünkü. Siz ne düşünüyorsunuz bu kulaklıklar hakkında? Yorumlara yazmayı ve tabii ki videoyu beğenmeyi, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olmayı ve tabii kendinize iyi bakmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.